Evet, projeni tanıtabilir misin? Projenin amacı nedir?
Projem güneş enerjisiyle çalışan bir asansör.
Evet.
Ee, adı Solavator. Solavator kelimesi şöyle de solar, güneş enerjisi, güneş. Vator, elevator yani asansör. Birleşiminden güneş asansörü.
Güneş asansörü mü yaptın?
Yani öyle adı.
Evet.
Güneş enerjisiyle çalışan asansör aslında prensip olarak.
Oo, çok iyi.
Çalışımı da şöyle. Güneş enerjisi panele geliyor. Oradan bataryada depolanıyor. Ve biz istediğimiz zaman tuşuna basıyoruz. Tuştaki sinyal buradaki çipe aktarılıyor. Çipten de çalışıyor. Ve faydaları olarak da şöyle diyeyim. sekizinci sınıftaki basit makineler konusunda bir eğitim aracı olarak kullanılabilir ve depremler sırasında kullanılabilir. Çünkü enerjisi elektrikten gelmiyor, depolanabilir ve sağlam. Çünkü şuraya iki tane dengeleyici parça koydum.
Yani depolanabilir bir enerjiye sahip aynı zamanda.
Evet, evet.
O çok iyi. Peki Türkiye'de bunun bir örneği var mı sence?
Türkiye'de bunun bir örneğini görmedim ben araştırmalarımda.
Görmediğin için de kendi ürettin.
Evet. Hem yakın gelecekte kullanılabilecek bir şey çünkü bu yeni teknolojiye ihtiyaç yok. Eski teknolojileri tamamen monte etmekle ilgili. Hatta şöyle anlatayım. Diyelim ki evinizde bir asansör var.
Evet.
Bunu bu tip bir asansör yapmak istiyorsunuz. Çok basit. Sadece gerekli malzemeleri ekleyeceğiz. Bakacağız. Bataryası var mı? Yok. Batarya ekliyoruz. Paneli var mı? Yok. Panel ekliyoruz. Böyle. Ve ekstra olarak bir seçenek olarak bazı yerlerde altı yedi ay güneş olmadığı için üst üste elektrikle de çalışabiliyor.
Oo, çok iyi.
Ve maliyet olarak da şöyle diyeyim. üç katlı maliyeti alt, orta, üst olarak yirmi bin. Kat sayısı arttıkça da bir onun maliyeti de artacak. Kullanılabilir malzemeler olarak da gerçek hayatta yaparken çelik ve karbon fiber olarak düşünüyoruz. Kabloyu da daha sağlam, daha sert kablolarla geliştirebiliriz. Böyle.
Küçük mucitsin adını söylemeyi unuttun.
Ulaş Günaydın.
Ulaş Günaydın. Çok beğendim projeni.
Teşekkür ederim.
Ee, inşallah e, geliştirmek için e, finans kaynakları bulabilirsin.
İnşallah.
E, ve geleceğin mucidi ve geleceğin bilim insanı ve geleceğin iş adamı olacağını görüyorum. Başarılar diliyorum.